Selamlar. Son yılların en sıcak günleriyle karşı karşıyayız. Bundan dolayı da, klima araştırmaları ciddi şekilde yoğunlaştı. Burada sizlere, üç dakikalık kısa bir video ile hangi Samsung klimayı almanın daha mantıklı olduğuna değineceğim. Videonun sonunda, satın alma aşamasında nokta atışı bir tercih yapmış olacaksınız. En başta Samsung klima almanın en büyük avantajının geniş bir servis ağına sahip olması olduğunu söyleyebilirim. Daha sonrasında, tüm klimalarında tamamen bakır boru kullanılması gelmekte. Birçok markanın, alüminyum kullandığı göz önüne alındığında, bakır boru kullanmanın iletkenlik anlamında ciddi bir avantaj sağladığı söylenebilir. Hemen ilk klima modeli ile başlamak istiyorum. A R otuz beş modeli olarak isimlendirilen bu klima, Samsung'un giriş seviyesi, en uygun klima modeli olduğunu söyleyebilirim. A plus plus enerji sınıfına sahip olan cihazın inverter kompresöre sahip olması, oldukça sessiz çalışmasını sağlıyor. Filtre Plus teknolojisi sayesinde kolay temizlenebilen model, hızlı soğutma moduna ve iyi uyku modu ile oldukça sessiz çalışmaya sahip. Nem alma modu ile öne çıkan klima, alınabilecek fiyat performans odaklı Samsung klimalardan bir tanesi. üç yıl servis, on yıl motor garantisine sahip olan R otuz beş modeli, yirmi sekiz desibel iç ünite ses basınç seviyesi ile öne çıkıyor. İkinci orta segment model olan Premium Plus modeline geçiyorum. Bu modelin en büyük avantajı, Wi-Fi bağlantısı ve yapay zeka soğutma moduna sahip olması. Yapay zeka sayesinde enerji verimliliği ciddi şekilde iyileşir. Wi-Fi ile ise, klimaya istediğiniz her yerden erişim sağlayabilir ve ne kadar elektrik tükettiğinizi görebilirsiniz. Premium Plus modelinin bir diğer önemli avantajı, yatayda ve dikeyde otomatik yönlendirme yapabilmesi gelmekte. İç ünitenin otomatik olarak temizlendiği klimada, iç ünite ses basıncı, on dokuz desibele kadar düşmekte. Samsung windfree modellerine fiyat olarak çıkmak istemiyorsanız, Premium Plus modeli nokta atışı tercih olacaktır. Son olarak bu windfree modeli için açıklama yapmak istiyorum. Modelin beyazının da olduğunu belirtelim. Rüzgarsız serinlik teknolojisi olarak isimlendirilen bu teknolojide, rüzgardan kaynaklı herhangi bir bel ve boyun ağrısı çekmezsiniz. Yapay zeka sayesinde de elektrik faturanızda şaşıracağınız bir tasarruf elde edebilirsiniz. Tri Care Plus olarak isimlendirilen, kolay temizlenebilen filtre sistemine sahip olan modelin kanatçıkları, yatay ve dikeyde otomatik yönlendirilebilir. İç ünite ses basıncı on dokuz desibele kadar düşen cihazı, özellikle windfree modunda çalıştırdığınızda oldukça sessiz çalışır ve yüzde altmış ila yetmişlere varan oranda tasarruf elde etmenize olanak tanır. Benim burada önerdiğim model, kesinlikle windfree modeli. Sonuç olarak, windfree modelinin fiyatının yüksek olduğunu düşünüyorsanız, Samsung Premium Plus modeline yönelmenizi tavsiye ederim. Bu model, windfree modelinin birçok özelliğini içerisinde barındırıyor.